Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oda turu yapacağız. Kapıyı göstermeme gerek yok. Çünkü arkadaşlar kapıda bir şey yok. Belki sonra asarım. Bir saniye, şu tabletimin şurası. Evet, gördüğünüz gibi odam. Burada masam arkadaşlar var. Bakın şimdi diyeceksiniz yatağın nerede? Bu arkadaşlar size göstereyim. Böyle yatak oluyor. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar açılıyor. Ve yatak oluyor arkadaşlar. Sonra buraları açıp yatağa çeviriyoruz. Şimdi bunu neyse kapatmayayım, kalsın. Evet, zaten açacaktım. Bakın arkadaşlar, burada böyle bir askım var. Altta resim çantam var arkadaşlar. Şimdi burayı en baştan göstereyim. Burada küçük böyle bir bilardo var arkadaşlar. Şu an siz belki kaldırıyorum, kaldırabildiğim kadar. Görmüşsünüzdür bence. Evet, burada oyunlar var, böyle kutu oyunları. Burada sürekli kullandığım en sevdiğim Barbie'm var. Ya da kitaplarım, gördüğünüz gibi Safti'nin tüm serisi var burada. Bu da sevdiğim bir Barbie'm arkadaşlar. Burada da yine okuduğum çoğu kitaplarım. Bu arada bu çok güzel arkadaşlar. Bir dakika, bunu size göstereceğim. Normalde göstermem kitaplarım içine. Ama bakın bu 3 boyutlu. Bir dakika. Evet, görüyorsunuz bence. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın böyle 3 boyutlu bir. Burada da şeyler var. Bir dakika, bu neredeydi? Böyle. Şu an gözüküyor mu? Gözüküyor galiba. Evet, gözüküyor. Şimdi bunun altı böyle arkadaşlar. Kitapta zaten çok fazla sayfa yok. Şimdi bunu size göstereyim. Hazır mısınız? Bakar mısınız? Bu çok iyi arkadaşlar. Burada böyle çikolata gibi. Bu da altın bilet. Bana çıkmış gibi. Bana çıktı çünkü. Ve en sevdiğim sayfaya geldik. Sen niye dik durmuyorsun yavrum? Hah. Arkadaşlar en sevdiğim sayfa. Bakın bu da böyle bir 3 boyutlu. Burayı böyle nasıl katlanıyor benim aklım almıyor gerçekten böyle. Evet, şimdi burası. Bakın burada ismini unuttuğum, çünkü çok önceden okuduğum bu kitap. O yüzden ismini unuttuğum bir adam var. İsmini yorumlara yazarsınız sevinirim. Kitabı tekrar okuyamayacağım. Evet, burada August var. Galiba bunun ismi August'tu. Bir elimle <laughs> bunu tutup. Evet, böyle. Bakın gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. İşte öyle bir şey. Burayı da direkt arkadaşlar size göstereyim. Sonra okursunuz belki. Evet. Burada durdurup okuyabilirsiniz videoyu. Videoyu durdurup <laughs> okuyabilirsiniz. Evet, burada da böyle 3 boyutlu gördüğünüz gibi bak. Böyle tutsam belki 3 boyutlu gibi gözükmüş ama gerçekten 3 boyutlu.
Bu bozuldu galiba arkadaşlar. Çünkü daha önce yapıyordum. Ama bozuldu. Burada da okuyabilirsiniz. <laughs> Ya. Tamam. Bu serüven bu kadar arkadaşlar. Bu kitabı bayağı uzun gösterdim. Bu kaldı. Bunu ben sonra hallederim. Evet. Charlie'nin çikolata fabrikası pembe. Bir saniye arkadaşlar. Şunu bir düzelteyim. Gerçekten şu an sinirden çıldıracağım. Çünkü arkadaşlar kameradan bakıyorum bu yüzden. Evet. Barbie'nin saçı kötü oldu olsun, sonra düzeltirim. Burada okey var. Benim odamda okey ne iş var demeyin. Çünkü odama koymak istedim. Burada güzel uyuyor çünkü. Baksanıza kutular falan. Çeşit çeşit. Bu biraz daha farklı bir çeşit olan bir küpümüz var arkadaşlar. Küplerimiz var. Evet. Şimdi buraları da gösterdim. Burada da yine oyunlar, sürahi, büyüteç. Burada peçeteler falan, zaten peçeteyi görmüşsünüzdür siz de. Şimdi bunun kapağı var. Bam. Maskeler falan filan, gördüğünüz gibi korona dönemindeyiz zaten. O yüzden korona olduğu için maske var pembe. Burada da böyle gördüğünüz gibi şu çantam bu arada. Kullanacaktım ama korona olduğu için arkadaşlar kullanamadım. Korona var. Covid-19. Bakın buraları da gösterdim. Zaten siz durdurup görebilirsiniz daha rahat. Şimdi burayı göstereyim. Burada ipim var. Bunu. Burada da pek fazla kullanmadığım Barbie'lerim var. Evet. Burada basketbol topum var. Burada oyuncaklarım var arkadaşlar. Normalde bu kutu bayağı büyük ve benim oyuncaklarım o kadar çok değil. O yüzden bakın gördüğünüz gibi yarısına falan geliyor oyuncaklarım. Evet. Serüven bu kadar mıydı? Burada perdeler arkadaşlar normalde pembe, böyle bebek pembesi gibi pembe. Ama siz şu an göremiyor olabilirsiniz. Ve şeyle bir dakika. Kül kedisinin hani arabası var ya arkadaşlar, onun gibi. Şunu gösterebilirsem. Sinir oldum. Evet, şu an görüyorsunuz bence. Görmüyor musunuz? Aha, bakın burada gösterebilirim. Gördünüz. Burada da böyle kırmızı bir sandalyem var. Burayı gösterdim mi bilmiyorum. Burası böyle. Burada <laughs> böyle bir kızımız var. Köy kızı gibi. Burada dım aslan. Karşında ne olduğunu görünce inanamayacaksınız. Bunu demiyorum. Bu Mickey ve kuzu. Ya da koyun. Evet, onlardan biri. Arkadaşlar <laughs> bakar mısınız? Bunları keşke yan yana koysaydım. <laughs> Her neyse, burada bavulum var. Bayağı yukarı koydum. Boyum da bu arada bayağı uzunmuş arkadaşlar.
Burada arkadaşlar aynam var. Bakın böyle bir ayna. Şimdi arkadaşlar buraya geçelim. Bakın burada da gördüğünüz gibi kitaplarım. Pek de sevmediğim şeylerim. Neydi? Ders kitaplarım burada arkadaşlar. Bunlar ders kitabı, bunlar normal kitap. Günlük 3, bakın bunu en çok seviyorum gördüğünüz gibi. Bakın burada da okumadığım kitaplar. Burada da okuduğum, çoğunluğunu okudum ben bunların. Birkaçını okumadım, bilmiyorum hangisini. Petek. Evet, bu peteğe ayrıntılı bir şekilde. <laughs> Şaka şaka, bu peteğe bakmıyoruz. Burada da arkadaşlar tabure. Gördüğünüz gibi bakın taburede prenses ve unicorn var. Ve benim halımda da unicorn ve balerin var. Bence çok iyi uyuyor. Balerini gördünüz mü? Bir dakika. Gördünüz bence. Evet, gördünüz. Görmediyseniz bile görün işte arkadaşlar. Burada da biraz dağınık olan. Çünkü ben bunu daha toparlamadım arkadaşlar. Bir evim var. Ama bakın bunları böyle minyatür koyunca arkadaşlar bayağı güzel olacak diye düşünüyorum. Bu burada ne arıyor bilmiyorum. Evet. Burası da böyleydi. Bakın buranın içindeydi zaten o eşyalar. Evet arkadaşlar, odam bu kadar. Hepinize